Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletten veya telefondan ücretsiz GTA 5'te nasıl yüklenir onu gösteriyorum. Önce Google'a şunu yüklüyoruz. Ben de yükle. Bu şekilde geçiyoruz. Şöyle. Şuraya. Şu şekilde buraya geliyoruz. Benim 68 TL'm varmış. Haberim yoktu. Arkadaşlar, video izleyerek para açmanız lazım. Şöyle 83 TL'm oldu şimdi. Evet. Şu haftalık oluyor. Arkadaşlar, şu haftalık. Şu günlük. Şu haftalık.
Şu da ne bilmiyorum. Bilenler varsa bilir zaten. Şu şekilde şuradan çıkıyoruz. Evet, ne mi yapacağız buradan sonra? Arkadaşlar uygulama özellikle güvenilir. Şuraya geliyoruz. Buraya. GTA 5 var arkadaşlar. İlk önce adamla yarışıyorsunuz. Adamı geçmeniz lazım. Ben adamla yarıştım. Adamı geçtim. İlk play'a basıyoruz. Ondan sonra bir kere daha play'a basıyoruz. O play'dan sonra beklememiz lazım. Bu şekilde reklamımızı atladık. İkinci sıradayız. Şu sırayı gösteriyor arkadaşlar. Tam olarak bu sırayı gösteriyor. Bu şekilde ikinci sıradayız. 3 mü? 2. Of hadi ya. Enter. Bu şekilde reklam geldi. Atlayacağım ben bu reklamı. Evet, şu şekilde kumandalar geliyor. A'ya tıklıyoruz. A, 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 A. Hemen A'ya tıklayalım. Evet arkadaşlar, A'ya tıklayacağız. Hadi A, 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 A. Evet, açılıyor. Şu anda şu şekilde geliyor. Story moda seçiyoruz. Şimdi beklememiz lazım. Arkadaşlar ben adamla yarışı tamamladım. Adamla yarışı siz de adamla yarışı tamamladıktan sonra polislerden kaçın. Polisleri de atlatın ve rahat rahat oynayın. Arkadaşlar ben polisleri atlattım, çok rahatım şu an. Çok zor ama ya. Bayağı zorlandım ben. Bu şekilde bekliyoruz. Hadi A, A. A'ya tıklamaya devam ediyorum ben. A atla demek. Galiba bu oyunda. Bilmiyorum ben de. Evet. Ve açılmıştır. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Böyle arabamız da var. Y. Y diyoruz ve arabaya biniyoruz. Bu şekilde gaza basıyoruz. Hop yavaş. Burada kapı varmış zaten. Şu şekilde çıkalım hele bir.
Look out the way.
Allah çarptım.
Games without gameplay. Available on the iPhone, phone, and all overpriced tablets.
Geri geri gittik.
That was your fault.
Oğlum ne oluyor lan?
Jack around here, fool. This don't make no fucking sense.
Oğlum sana hayırdır lan?
Oh, come on.
Hayırdır lan?
It's happening.
Geber lan. Arkadaşlar gelmiş bana. Oğlum kim vuruyor lan benim arabamı arkadan? Oh.
Oh, shit.
Şimdi bu araba kaç basıyor hiç bilmiyorum.
Sprites. Feel better about
Vurdum zaten adamı. Oğlum gebersin ya.
Digi family of mobile games. It's a revolution in human interaction. It's revolution in social.
Deb and Weston profits from Congress's decision to allow Merryweather Security Consulting to expand domestic operations.
Oradan çıkıyoruz.
Gang crime is on the rise. Experts blame lack of movies.
The funding war between security agents rages in the Capitol.
Unofficial is not a cult.
Aa çap değil mi bu?
Dining Studio.
Evet.
Sack in again
Çap da. Peşimizde şu anda polis var.
Weston, Los Santos's legendary billionaire investing guru, was celebrating along with
Damn, 5-0.
Kaçmam lazım.
Don Percival, CEO of a controversial private security business yesterday.
Tamam artık yok yok yok.
Weston announced his had taken an 11% stake in Merryweather.
Şekilde.
Percival, meanwhile, was happy after defeating a government plan to outlaw the domestic operations.
Hemen basmam lazım. Bir yıl cezası peşimde polis var hala.
Expect more privatized high-security firms to begin domestic operations as the
Gang crime is on the rise, and politicians are blaming lack of media coverage and sensationalism.
Oh. Çok eğlenceli be ya.
The recent fall in the popularity of gang movies, focusing on both African American and Hispanic, led to gang violence.
Şekilde oynamaya devam ediyorum. Arkadaşlar burada Feride Özdinç Ahmet Can Dündar'la sevgili olmuş.
Experts warned yesterday, as people know and the danger of making bad choices.
Hayırlı olsun. Bu şekilde parka giderken hemen nerede bastım.
Osama Hollywood's Majestic Studios will be reeling today to the news that another installment of Weinstein Pictures closed and return luxury condos.
Şuradan hemen yukarı çıkmam lazım.
America TV and property that nobody can afford.
Yeah, whatever. The funding war between IAA and FIB intensifies after Congress promised to slash spending, and both agencies recommend it's the other
Hemen bas yukarı.
Man, you a genetic experiment gone
one.
News. Press for is
wrong, dog.
Bu şekilde arabalar kısmına geçelim. Oh.
Never too up to play.
O.
Booze and drugs and the electricity was all part of the terrorist act that we were trying to perform. Although we didn't know that we were musical terrorists at the time.
Halu'yu arayalım.
Surfers, skaters, haters, bikers, cheerleaders, the captain of the football team, drug dealers.
Hey.
Got to our specialty. Couldn't throw enough things at us. Bottles, cans, crates.
Hangi lan halu?
You know what? Fuck.
Ya kapat be. Yani onun da bir kapatacağı yok.
You gotta watch out, fool.
Let's take it to 'em. You're one of them.
Kaç oğlum kaç, adam beni dövüyor. Allah araba yanıyor. Ay ye ye ye. Atla kaç. Franklin kaç. Aa kaç kaç. Lamayı arayalım.
This your boy LD, Long Holla.
Alo. Aç kapıyı. Ne oluyor lan, itfaiyeler falan gelmiş. Ha, arabam patlamış, beni söndürüyorlar. Dur lan, itfaiye arabasına bineceğim. Olmazsan rüyalarımdan kabusların olurum. Hayır, kırmızı ışık çıksın. Yeah. Yeah, araba istiyor.
Oğlum bıraksana lan elindekini. Siz hayırdır lan?
I'm gonna mess you up.
Oğlum sana hayırdır lan arkamdan. Aha arkamdan vuruyor bak. Yani ağzına vurdum lan ben.
Jesus!
Sen de gel lan. Hepiniz gelin lan.
Fucking crazy.
Hadi bakayım. Ben çıkıyorum artık, yeter. Bay bay.